Bugün bu konuşmayı yapmayabilirdim de ama yapmasam vicdanım el vermeyecekti. Biraz komitede devam ederken takip etme fırsatı buldum. Elektrik kesintileriyle ilgili konuşmalar burada yapıldı. Ben fazla uzatmayacağım. Sadece beni çok etkileyen ve bunu tüm kamuoyunun bilmesi gereken ve şu anda kendine hükümet ettiğini iddia edenlerin bu toplumda aileleri, çocukları, gailesizlikleri, umursamazlıkları nedeniyle ne duruma düştüklerini bir velimizin bana attığı ve daha sonra sosyal medyadan paylaştığı bir gönderiyi okumak istiyorum. Kolej sınavları vardı. 18 saat elektriksiz kaldık. Bu mağduriyetleri yaşayanlardan biri de bizdik. En ufak bir açıklama bile 18 saat boyunca yapılmadı. Ha elektrik geldi, ha gelecek diye beklenildi. Ne zaman ki elektrikler geldi, açıklamalar başladı ve millet ne zaman ki sövmeye başladı, o zaman açıklamalar geldi. Bu kadar gailesiz, umursamasız. Bakın, elektrik sorunu olabilir. Altyapı yatırımlarının yapılmaması ve benzeri bir sürü husus burada konuşuldu. Ama siz bu kesintinin en azından kolej sınavı öncesi ne kadar süreceğini, 2 günse 2 gün, 3 günse 3 gün gelmeyeceğini kamuoyundan paylaşıp bu insanların tedbir almasını sağlayabilirdiniz ve bunu yapmayarak bir sürü insanın hayatını kaydırdınız. Ben okuyayım. Bu paylaşımımı henüz 10 yaşında olan ikizlerim için yapıyorum. Bugün kolej giriş sınavına girecek olan çocuklarım için. Dün akşam için onlarla plan yapmıştık. Güzel yemeğimizi yiyip duşumuzu alıp erken vakitte yatmayı planlamıştık. Ta ki saat 18.00 olana kadar. 18.00'da kesilen elektriğimiz ki hala 16. saatteyiz gelmedi. Planlarımızı bozmaya başlamıştı bile. Biz moralimizi bozmadık. Artık yatma zamanı gelmişti. Duşumuzu alamadık ve yemeğimizi fener eşliğinde yedikten sonra saat 22.00'da uyumaya çalıştık. Bizi aydınlatacak hiçbir enerji, cep telefonu, fener kalmamıştı. Eşim sabah uyanabilmemiz için alarm kuramayacağımızdan dolayı uyumama kararı aldı.
Sıcağın, karanlığın ve sineğin verdiği stresle sabaha kadar kusan oğlumu nasıl teselli edeceğimin verdiği çaresizlikle savaşmaya çalışıyordum. Artık gün ağarmıştı. Çocuklarıma sınava gitmemelerini söylesem de onlar içindeki istek ve azimle sınava girmek istediler. Hem de yanına bir kova alarak. Bunları çocuklarıma yaşatanlar, bunları çocuklarıma yaşatanlar, bizi karanlığa boğanlar, hepinize lanet olsun. Sizi bu memlekette, bu düzende yaşattığım için sizlerden özür dilerim anneciğim. Ama size söz, hayatınızdaki ışığın hiç sönmemesi için baban ve ben elimizden geleni yapacağız. Teşekkür ederim. Saygılar.
Teşekkür ederiz Sayın Barçın.